Burak Hanım, danışman kadronuzu seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizler danışman kadrolarımızı seçerken teorik bilgiye ve pratik uygulamaya sahip, dinamik yapıda muhakeme yeteneğini kullanabilen hızlı, çevik kişileri tercih ediyoruz. Öncelikle danışman kadromuzda tabii ki bilgi de çok önemli ama bizim için önemli olan farklı özellikler de var. Bunlar nedir? Dikkat, e, mesleğe olan saygı, e, adalet unsuru, titizlik ve gerçekten e, başarı için araştırarak, mesleki muhakemesini kullanarak, bunları bir bütün haline getirerek e, sonuca ulaşabilecek güçlü yapıdaki kişiler aslında bizim danışman kadromuzda yer alması daha e, katkı sağlayacaktır. Çünkü zaten bizlere gelen mükelleflerimiz belirli bir sorun içerisinde geliyor ve bizden çözüm beklentisiyle geliyor. Bizlerin de onlara çözüm üretebilmesi için e, belli bir güçte olması gerekir. Karşımızdaki yapı ister istemez güçsüz hale geliyor, e, yıpranmış, psikolojik olarak etkilenmiş bir şekilde gelen mükellefleri biz güçlü bir yapıyla karşılayarak onlara e, gerçekten bu işte çözüm alabileceklerini e, ve bizim onlara katkı sağlayabileceğimizi inandırabilmemiz gerekiyor. Bu sebeple bu saydığım özelliklere e, sahip kişilerle çalışmamız gerekir.
Peki çözüm merkezindeki başarınızın sırrını neye bağlıyorsunuz?
Süreklilik, adalet kavramı ve gerçekten e, özenli bir şekilde çalışmaya bağlıyorum. Ve birbirimize olan inancımıza.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür